Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Arkadaşlarımla takımlı girdik. Rulet oynayacağız. Yani görünce ne olduğunu anlayacaksınız büyük ihtimalle zaten. İyi seyirler şimdiden.
Bırak bırak.
Kanka şuraya bırak benzini.
Duyun bırak. Alayım mı elini?
Bırak işte hepsini oraya diz. Şuranın içini boşaltalım.
Gel. Hadi gelsene de. Nasıl duymuyorsunuz ya? Oğlum neyin kafasını yaşıyorsun? Gelsenize abi. Topladık işte, tamam gelin dedim ya, duymuyor musunuz beni?
Tamam şuraya bırakın benzinleri. Aldığınız benzinleri.
Gelsinler de.
Kübra sen beni duyuyor musun Kübra?
Evet.
Bak şimdi anlatıyorum. Herkes içeri girecek, tamam mı? Bir kişi. Kapıyı kapatacak. 4 tane bidon var. İstediği bir tanesine bir tane mermi atacak. Bak vurmamazlık yapmıyorsunuz ama. Son bir tane mermi.
Bir tane.
4 taneden birine bir tane mermi.
Bak senin belki 3 tane attı, onu tekli yap.
Tam sıralamasında mesela bizde şu an 1, 2, 3, 4.
Bak 4 tane bidon var ya. İstediğine vurabilirsin. Tek mermi atacaksın. En son kimde patlarsa girip girip çıkacağız sırayla, tamam mı? Tamam ilk ben giriyorum.
Böyle.
Lan kapıyı kırma, kırma kapıyı. Kapıyı kırma lan. Ben giriyorum, tamam mı?
Hadi ben sana kapıyı açtım. Ben sana kapıyı açtım, hadi git. İçeri ben tutuyorum. Lan oğlum
Aşkım tek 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 tek.
bak. Bu niye kafasına göre gidiyor içeri ya?
Duymuyor mu oğlum o seni? Tamam sıktı çıksın o. Can sen gir.
Tamam sen git.
Sen gir Can.
Hadi ben git. Hadi Allah kazamızı yok. Hadi sen.
Hadi bakalım.
Kapıyı kapatsana.
Şunu açtı be.
Kapattı. Sen gir Kübra şimdi.
Hadi.
Dur.
Bak boşa atmıyorsunuz değil mi?
Sıra bende mi?
Yok. Aşkım gir.
Yok Milena.
Milena sende.
Milena. Hadi kapıyı kapattım. Dur lan kapıyı kapattım.
Ya sen o kapının oradan çıksana ya.
Bir yorum yapmayın ya hadi. Can gir.
Ben bunlar çekmiş ya bunlar çekmiş. Ana onu ikinci kez ateş etmişler.
Kübra koş. Oğlum uzaklaş şu kapıdan, patlayacaksın sen de.
Ben patlamam.
Tamam. Ne oldu? Döndü mü?
Hadi.
Bana mı döndü anasını satayım? Buna kimse ateş etmemiş.
Oğlum bana bırak lan. Bana vuruyor ya.
3 tane sıktım. Bir ona, bir ona, bir ona sıktım. Hadi Can hadi.
Hadi Allah kazamızı var etsin. Hoş şimdi. Hı. Oo, izler gitmiş.
İzler gidiyor tabi lan.
Hadi bakıyorum. Ona
Hadi çabuk ol hadi.
Ya ne yapıyorsun hadi be.
Kira ateş ettim lan.
Tamam.
Aa, ateş ettim.
Hadi gir Kübra.
Hadi. Son yolcu. Hadi görüşürüz.
Uhu!
Nereden biliyorum baba var ya.
<laughs> Ay, Kübra elendi. Kaldırmayın kaldırmayın, elendi o, kaldırmayın. Ya da kaldırın bir daha şey.
Harbiden kenardan izlesin abi.
Şimdi kanka şuradaki benzinleri alın. Ben birkaç tane aldım üstüme. Kalanını alın, gidelim buradan. Alan geliyor çünkü. Kübra seni şu köşeye alalım canım. Şurada oturabilirsin böyle. Şimdi.
Bir numara başlıyor hadi.
Tamam sen gireceksin.
Hadi bakalım. Ha Yaşar dışarıda kaldı. Şunu ateş ettim lan. Hadi.
Hadi.
Hadi sen de yani git.
Geç Can.
Ben nasıl ya? Kafa özgürsün bak. Birinci olacak.
<laughs>
Kenara git.
Benimki sıkıştı la buraya. Ha.
Ha.
Hadi Can alalım seni içeri kardeşim.
Şimdi çok tehlikeli. Çok hangisini açsam? Bu ne lan? Vaa!
Ortadakine sıktın değil mi?
Ay.
Oğlum izler gidiyor ya.
Evet, güzel gidiyor.
Aha kurtuldum.
O garip.
Kurtuldum.
Nasıl kurtuldun lan? Patladı.
Yo patlamadı. Nasıl patladı mal? Aa patladı.
Patladı oğlum bidon.
Niye ölmedim?
Kaçtı lan. Geber lan. Gel biz öldürelim onu hadi.
<laughs> Yenildim ya. İzleyemiyor muyum ben sizi? Neyse kaybetmiş olduk. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar bu da böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan ve tekrardan.